Merhaba arkadaşlar, öncelikle Mehmet Özden ile Arapça kanalıma hoş geldiniz. Bugün sosyal medyada, özellikle TikTok'ta başında başörtüsü olup da tesettüre uymayan dekolte kıyafetlerle edep dışı uygunsuz dans ve hareketler sergileyen kadınlar hakkında birkaç söz söylemek istiyorum. Fakat konuşmaya başlamadan önce şunu belirteyim ki bu kadınlar kesinlikle tesettürlü değiller. Bunların sadece başında başörtüsü var, o kadar. Nasıl ki her sakal bırakan hacı değilse, her kafasına başörtüsü takan da tesettürlü değildir. Tesettürde sadece başın değil, vücudun her tarafının bol bir elbiseyle hiçbir yeri belli olmayacak şekilde örtülmesi farzdır. Tesettürden amaç yabancı erkeklerin dikkatini çekmemektir. Sosyal medyadaki bu başörtülü fakat tesettürlü olmayan, sadece başında başörtü olan kadınlar ise daha çok erkeğin dikkatini çekmek için birbiriyle yarışıyor. Peki bu neden böyle oldu? Bu kadınlar nasıl türedi? Nereden çıktı? Şimdi buna gelelim. Öncelikle bin dokuz yüz doksan altı yılındaki yirmi sekiz Şubat askeri darbesini hatırlayalım. Bu darbeye zemin hazırlamak ve Türkiye'de uyanan İslam'ı yıkmak için Fadime Şahin adında aslında pavyonda çalışan bir hayat kadınını tesettüre sokup oradan özel bir görevle Aczimendi lideri Müslüm Gündüz'ün metresi haline getirdiler. O dönemde yine gündemde olan sahte şeyh Ali Kalkancı da aslında bir alkolik olup gizli görevle seçilip kendisine gerekli imkanlar sağlanarak tekke ve müritler ayarlanarak yirmi sekiz Şubat askeri müdahaleye zemin hazırlamak için kullanılan oyunculardan biriydi. Amaç Türkiye'de uyanan İslam'a darbe vurmaktı. Aynı şey şu anda da yapılıyor. Şu anda da hayat kadınlarına TikTok hesabı açtırılıyor. Bunlara her türlü imkan ve takipçi sağlanıyor. Bunlardan başlarında başörtüsüyle uygunsuz, ahlak dışı videolar çekmeleri isteniyor. Ve böylece gündeme gelmeleri sağlanıyor. Amaç burada Allah'ın farz kıldığı başörtüsüne hakaret etmek, tesettürü aşağılamak, insanları başörtüsünden soğutmak, kapalı kadınlar açık kadınlardan daha beter algısı oluşturmak. İşte bu sebepten TikTok'ta başı örtülü fakat her yeri açık kadınlar bir mantar gibi çoğaldı ve çoğalmaya devam ediyor. Uyanık olalım kardeşler. Gerçekten Allah rızası için başını örten tesettürlü annelerimiz, bacılarımız, kardeşlerimizle TikTok'taki sözde başörtülü kadınları asla bir kefeye koymayalım. Şunu bilelim ki onlar gerçek tesettürlü bile değiller. Sadece başını kapatmakla tesettür olmaz.
Konuyla ilgili İhsan Şenocak Hoca Efendi'nin çok kısa bir sohbetiyle bugünkü videomuza son veriyorum. Allah'a emanet olun, esenlikle kalın, selam ve dua ile.
Şöyle bir İslam kadını olmaz kardeşlerim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki len yecidne rihal cenne. O daracık elbiseleri giyip şuraya bir örtü şuraya koyuyorlar. Kur'an'ın örtüsü değil bu. Aldatıyorlar kendilerini. Şu yakanın içine koydukları örtü Kur'an'ın ört- anlattığı örtü değil. Vel yadribne bihumurihinne ala cuyubihinne. İşte buraya gelecek diyor Kur'an-ı Hakim. Yakalarını aşacak, istila edecek. Çarşaf giymiyorsa bir kadın buraya kadar koyduğu örtü gelecek. Babaanne öyle giyiniyor. on iki yaşındaki kızı buraya, buraya koyuyor. Bir kadın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Daracık elbiselerle tesettür zannediyor. Sonra parfümleri üzerine sıkıyor, sokağa çıkıyor. Erkekleri o haliyle etkiliyorsa vallahi cennetin kokusunu alamayacak.